H W P'den herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yeni bir Vivo akıllı telefonla beraberim. Kutu açılışında yapmıştım zaten. Orada kutu açılışında kutudan neler çıktığını, telefonun bizlere neler sunduğunu sizlere kısa bir özet halinde sunmuştuk. Şimdi sıra geldi incelemeye. Sizlere de dediğim gibi çok fazla diyeceğim şeyler var. Giriş segmentinde iddialı modellerden bir tanesi, özellikle kamera kısmında iddialı noktalardan bir tanesi ve iddialı telefondan bir tanesi daha doğrusu. Rakipleri yok mu? Var. Fiyatını da konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Hadi başlayalım incelemeye. Her zaman olduğu gibi yine tasarım kısmıyla başlamak istiyorum. Kutu açılışında da bahsettiğim gibi, hatta elime almadan göstermek istiyorum. Şöyle dört parmağı tuttum ve çektim. Şöyle ne kadar size yansıyor bilmiyorum ama inanılmaz bir şekilde parmak izi bıraktığını söylemek istiyorum. Ama kılıf taktıktan sonra kayboluyor mu Eren bu derseniz de <laughs> hayır, kaybolmuyor. Kılıfın ardından bile bu parmak izlerini görebiliyorsunuz telefonda. Ama genel itibariyle tasarım kalitesi olsun, giriş segmentinde bile Vivo çok güzel işler başarıyor. Çerçeveye baktığımızda evet plastik bir çerçeveye sahip ama dediğim gibi tasarım kalitesi olsun gayet güzel. Elde tutuş hissiyatı da gayet güzel. Çerçeveleri düz olmasıyla da elde tutuş hissiyatını bayağı bir arttırdığını söyleyebilirim. Yani hiçbir şekilde elinizden böyle düşmeyecek bir tasarıma sahip. O yüzden tuttuğunuzda sağlam bir tutuş hissiyatı bende oluşturdu. Arka tarafa baktığımızda parmak izini oldukça tutan bir yapı var arkasında. Cam bir malzeme değil, yani plastik bir malzeme ama cam görünümlü olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle baktığımda kendim bile bu aynadan görüyorum. Zaten ismine baktığımızda da burada ayna siyah olarak geçiyor rengin adı. Bir farklı rengi daha var. Gün ortası rüyası şeklinde de geçiyor. Yani alacalı bulacalı şöyle kutunun üstünde de görmüş olduğunuz rengi var. Evet, ikisi de birbirinden güzel renkler ama almış olsaydım ben yine siyah rengini alırdım. Çünkü premium durduğunu da söyleyebilirim. Arka tarafta üçlü kamera dizilimimiz bizi karşılıyor. Ana kameramızda zaten burada elli megapiksel olduğu da yazmışlar. Çerçevenin üst tarafına baktığımızda sim kızağımızı görüyoruz. Yani sim kartınızı burada takabiliyorsunuz ve bir adet de burada mikrofonumuz yer alıyor. Sağ tarafına baktığımızda güç tuşumuz var ve parmak izine entegre olmuş bir şekilde burada yer alıyor. Parmak izinde bayağı kararlı şekilde çalıştığını söyleyeyim. Yani bastığınızda hemen algılıyor ve ekranı da açıyor. Sevdiğim noktalardan bir tanesi de bu oldu. Giriş segment telefonlarda genelde parmak izini sürekli böyle okuturuz okuturuz algılamaz vesaire. Burada bastığınızda çat diye de alıyor. O da gayet güzel. Ses açma ve kapatma tuşlarımız da yine sağ tarafta yer alıyor. Sol tarafa baktığımızda hiçbir şey bulunmuyor. Alt tarafa geldiğimizde bir adet üç buçuk milimetrelik kulaklık girişimiz var. Bir adet mikrofonumuz var. Type-C üzerinden şarj oluyor ve bir adet de burada hoparlörümüz yer alıyor. Yine arka tarafa dönecek olursam da Vivo logosu da buraya yerleştirilmiş ve model kodunu da burada görüyoruz. Boyut kısmına geldiğimizde ise burada yüz altmış dört nokta üç milimetrelik bir boyumuz, yetmiş altı nokta bir milimetrelik enimiz ve sekiz milimetrelik de kalınlığımız bulunuyor.
Yaklaşık olarak da yüz seksen iki gramlıkta bir ağırlığımız var. Kılıf taktıktan sonra yüz doksan beş yüz doksan yedi gram ağırlığına çıkıyor ama dediğim gibi iki yüz gramlık psikolojik sınırında altında kaldığı için de gayet güzel şekilde kullanabiliyorsunuz telefonu. Büyük bir telefon, evet ekranı yüzünden büyük bir telefon ama kullanması da gayet keyifli. Yani tek elle bile rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama üst taraftaki köşelere biraz ulaşması zor. Ön tarafa geçtiğimizde bizi büyükçene bir ekran karşılıyor ve damla çentik formundaki ekranla beraber geliyor Y otuz üç S modeli. Ekrana baktığımızda altı nokta elli sekiz inç boyutunda bu ekran I P S L C D bir ekranımız var ve Full H D çözünürlüğü bizlere sunabiliyor. Hatta Full H D Plus bir çözünürlüğü bizlere sunabiliyor. Çünkü ekran oranı normalde on altıya dokuz olduğunda Full H D diyoruz ama on sekize dokuz olduğunda veya on dokuza dokuz veya dediğim gibi sinematik ekranlarda yirmiye dokuz olduğunda burada artı plus şeklinde de geliyor. Çünkü çözünürlük orada değişiyor. Burada da Full H D Plus çözünürlük bizlere sunulmuş durumda. dört yüz bir P P I'likte bir piksel yoğunluğumuz var. Gayet yeterli. İzlediğiniz içeriklerde gayet güzel bir şekilde bunu alabiliyorsunuz. Görüntülerde gayet keskin. Ayarlara girdiğinizde burada renkleriyle de oynayabiliyorsunuz. üç farklı modu var burada. Bunlardan bir tanesi standart olarak gelen, bir tanesi profesyonel, bir tanesi de parlak şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. İstiyorsanız da renklerle de oynayabiliyorsunuz burada. Soğuk şeklinde mi görmek istiyorsunuz ekranı yoksa sıcak şeklinde mi? Bunu da ayarlaması mevcut. Ben kendime göre ayarladığımda ekran gayet canlı oluyor. Vivo'nun giriş segmentindeki ekranlarında bile I P S L C D bir panel olsa da gayet güzel görüntüler sağlayabiliyorsunuz ama tabii ki bir AMOLED kadar canlı ve kontrastı yüksek renkler sunamıyor ama I P S L C D'nin de kalitesi de bir başka. Dediğim gibi hem de dayanıklılığı da daha fazla oluyor AMOLED'lere göre. AMOLED'ler yanabiliyor bildiğiniz gibi. I P S L C D'lerin maliyeti kırılsa bile mesela maliyeti çok daha düşük olduğundan I P S L C D'de böyle bir avantajımız bulunuyor. Parlaklık tarafında güneş altında özellikle yetersiz kalabiliyor I P S L C D olduğu için ama genellikle böyle ofis ortamında da olsun dışarıdaki ortamda da baktığınızda hiçbir şekilde bir problem yaşatmıyor bize. Biz bu I P S L C D'leri diğer markalarda özellikle Xiaomi'lerde çok görmüştük. Poco'larda çok görmüştük. Poco'nun üst seviye cihazlarına mesela olsun. Yani fiyat performans oranında üst seviye olsun. X üç Pro'da olsun, X üç G T gibi modellerde de güzel bir ekran vardı I P S L C D ile beraber. Aynı o hazzı aldığımda söyleyebilirim. Yani Vivo kalitesinde de I P S L C D'de ödün vermemiş. Ayrıca tabii ki çentikle beraber burada bir ekran kasa oranımız da oluşmuş oluyor. Burada da yüzde seksen üç nokta dörtlük bir ekran gövde oranı bizleri karşılıyor. Evet, bir eleştirim olacak. Alt taraftaki çerçeve biraz daha kalın ve damla çentik yerine de burada dot display şeklinde ekranı gömülü bir kamera olsaydı biraz daha hoş gözükürdü. En azından şu anda bu telefona baktığımda iki bin yirmi ikinin veya iki bin yirmi birin cihazın değil de iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi cihazı olarak da nitelendirebilirim. O yüzden de damla çentik yerine dot display olsaydı ekran daha güzel olurdu. E tabii ki bir de altmış hertz'e beraber geliyor. Hiçbir şekilde doksan hertz'e desteklemiyor veya daha üstünü. Giriş segmentinde kimi markalarda artık doksan hertz standart olarak görsek de Vivo Y otuz üç S modelinde burada altmış hertz kullanmayı tercih etmiş. Evet, akıyor telefon, gayet akıyor. Zaten arayüzle beraber de akıcı bir deneyim sunuyor ama sanki doksan hertz bir ekran olsaydı çok daha iyi olurmuş diye düşündüm. Buradan atlamak istediğim nokta da performans noktası. Performans noktasında aslında Vivo tarafı giriş segmentinde bayağı iyi işler başarıyor. Aslında diğer giriş segment telefonların markalarına da baktığımızda çok çok benzer işlemciler görüyoruz. Hepsinde de MediaTek'in Helio serisinden bir işlemci görüyoruz. İşte G seksen olsun, G seksen sekiz, G doksan, G doksan beş, G doksan altı gibi birçok işlemci var. Burada da Vivo tarafı Y otuz üç S modelinde de G seksen işlemcisini kullanmayı tercih etmiş ve grafik tarafında da Mali G elli iki M C iki grafik birimi de telefonun içerisinde yer alıyor. Performansı nasıl? Günlük hayatta çok güzel. Yani sosyal medya uygulamalarına takılmak olsun, uygulamalar arası geçişlerde olsun vesaire gayet güzel. Ama hiç oyun oynayacağım derseniz ve ağır oyunları oynayacağım derseniz de burada biraz çözünürlüğü, yani grafikleri ve F P S değerini de burada düşürmeniz gerekiyor ki rahat bir oyun deneyimi sizlere sunsun diye. G serisi aslında gaming bazlı olduğu için de oyunları rahat bir şekilde oynatabiliyor ama dediğim gibi grafikleri biraz düşürmeniz gerekiyor. Rahat bir oyun deneyimi sunsun diye bize burada. Bunun dışında sekiz gigabayt RAM'imiz var ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir depolamamız var. sekiz gigabaytlık RAM'i aslında standart olarak görmeye yavaş yavaş başladık giriş segmenti telefonlarda. Ayrıca Vivo'nun geliştirmiş olduğu burada genişletilebilir bir RAM var ve burada da dört gigabayta kadar da arttırabiliyorsunuz. Yani telefonu on iki gigabayt olarak da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de hafızadan almak kaydıyla. Yani yüz yirmi dört gigabaytlık bir hafızanız oluyor ve on iki gigabaytlık da bir RAM'iniz olmuş oluyor. Funtouch O S on bir ile ve Android on bir ile kutudan çıkmıştı. Ama bir güncelleme geldi ve yaklaşık olarak üç nokta doksan yedi gigabayt boyutunda bir güncelleme geldi. Yani büyük bir güncelleme, dört gigabayta varan bir güncelleme bir telefon için bayağı yüksek bir veri demek. Android on ikiye yükseldi ve Funtouch O S on ikiye de yükselmiş oldu. Yani burada da güncelliğini koruyan bir işletim sistemi olduğunu söyleyebilirim. Beni biliyorsunuz zaten Vivo'nun arayüzünü çok seviyorum. Funtouch O S'leri çok seviyorum. Gayet kullanması basit ama özellikleri de bir o kadar fazla olan arayüzle beraber oluyoruz aslında. Funtouch O S ile beraber giriş segmentinde en akıcı arayüzlerden bir tanesi. Realme'nin kendi U I'ı var bildiğiniz gibi. Sonrasında ColorOS var. ColorOS'te Oppo'nun ve burada da Vivo'nun da Funtouch O S var. Birbirlerine çok çok benziyorlar. üç arayüzde giriş segmentinin telefonlarında çok çok akıcı bir şekilde çalışıyor. Bu telefonu da rahat bir şekilde akıyor gittiğinde söyleyebilirim sizlere. Peki sentetik testlerde neler yapıyor? Evet, giriş segment telefonlarda sentetik testlerde düşük bir skor alabiliyor. Doğrudur ama ben yine de sizlere vermek istiyorum. Burada Antutu'ya baktığımda iki yüz elli üç bin dört yüz yedi puan almayı başardı ki zaten G seksen işlemcisini gördüğümüzde, hatta tam G serisinin bütün G serisine baktığımızda iki yüz ile dört yüz arasında bir puan aldığını da söyleyebilirim. G seksen işlemcisi de Y otuz üç S ile beraber de bu puanı alıyor. Geekbench beşe baktığımda üç yüz altmış yedi tekli çekirdek skoru, bin iki yüz altmış dokuzda çoklu çekirdek skoru almayı başardı. Yani çoklu çekirdekte bin puanı aşması da gayet önemliydi. üç D Max Slingshot'a baktığımda da bin altı yüz yirmi bir puan almayı başardı. Burada da bin beş yüz barajını da aşmış bulunuyor. Bu yüzden de gayet güzel bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Peki oyunlarda neler yapıyor? Evet, G serisi bir işlemci. Peki oyunlarda neler yapıyor? Isınıyor mu? Rahat bir şekilde oynatıyor mu vesaire? Evet, gayet güzel bir şekilde oynatabiliyor. Onu da söyleyeyim ama yüksek grafikli ayarları aldığınızda kasmalar, donmalar yaşayabiliyorsunuz. Dediğim gibi düşük grafikli ayarlara getirdiğinizde oyunlar akıyor gidiyor. Buna da örnek vermek gerekirse P U B G'den başlayalım. P U B G'de iki farklı ayarda denedim. İkisinde de gayet güzel bir şekilde oynatabildi. Bir tanesinde çözünürlüğü yükseğe aldım. Yani H D ayarları aldım. H D'de burada H D yüksek ayarında oynayabiliyorsunuz. Yani F P S değeri olarak da yüksekte oynayabiliyorsunuz. Ama ben burada grafikleri düşüreyim, biraz da F P S tarafını arttırayım derseniz de akıcı ayarlara getirdiğinizde Aşırı yüksek F P S'lerine, yani kırk beş F P S civarlarında P U B G'de oynayabiliyorsunuz. Böyle bir yeteneği de var. eFootball'da oynadım. eFootball iki bin yirmi iki ile beraber de düşük ayarlara getirdiğinizde altmış F P S modunu açtığınızda telefon gayet akıyor. Oyunda da hiçbir problem de olmuyor. Ama altmış F P S aldığında biraz ısındığını söyleyebilirim. Zaten G serisi işlemciler biraz ısınmasıyla ve biraz da batarya optimizasyonu düşük olmasıyla öne çıkıyordu ama burada bataryaya geldiğimde ona da değineceğim. Genel itibariyle de oyunlarda güzel iş başarıyor. Bir de Diablo'ya da baktım. Diablo bildiğiniz gibi en ağır oyunlardan bir tanesi olmayı başardı Google Play'de özellikle. Burada da altmış F P S desteğimiz maalesef ki yok ama orta ayarlarda otuz F P S'te rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz ama biraz daha ısındığını da tekrardan hatırlatabilirim. Yani bu telefonu kullanacak olursanız da oyunlar kısmında başarılı olduğunu ama daha fazla sosyal medyada vakit geçirenler için olacağını da söyleyebilirim. O yüzden de daha çok sosyal medya kullanımına uygun bir telefon olmuş Vivo tarafında. Gelelim şimdi Vivo Y otuz üç S'in benim en çok beğendiğim noktası kameralarına. Arka tarafta bulunan elli megapiksellik bir ana kameramız bulunuyor ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. İki tane daha kameramız var ama yok nezdinde bile sayabiliriz bunları. Çünkü iki tanesi de yardımcı kameralar olarak da nitelendirebilirim. Bir tanesi makro kameramız, bir tanesi de derinlik algılayıcı kamera. İkisi de iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Direkt ana kameradan başlamak istiyorum. Çektiği fotoğraflar bence segmentinin üzerinde fotoğraflar çekebiliyor. Çünkü çektiğim fotoğraflara göz attığımda baya baya net fotoğraflar, portrede olsun, normal çekimde olsun, gece çekimlerinde olsun ve iki x zoom'daki fotoğraflarda olsun başarılı bir şekilde bunları gerçekleştirebiliyor. Hatta şöyle ben fotoğraflara bakmak istediğimde birkaç tane örnek üzerine konuşalım. İlk başta Aydoğan'ı çektiğim portreden başlamak istiyorum. Burada portrede gayet güzel iş başardı. Yani Aydoğan'ın blurlaması olsun, daha doğrusu Aydoğan'ı öne çıkarıp arka tarafı blurlamada olsun gayet iyi bir iş başardı. Yani portrede de gayet güzel ve normal ana fotoğraflarda, ana kameranın çektiği fotoğraflarda da kafedeki fotoğrafı açtığımda detayların çok çok iyi verildiğini, ışıklandırmanın iyi bir şekilde yapıldığını da görüyorum. iki x aldığımda da keza ışıkların çok patlamadığını ve olması gerektiği gibi benim gözümün gördüğü şeklinde de verdiğini söyleyebilirim. Diğer bir fotoğrafta da makro fotoğrafı. Makro evet iki megapiksel ama bence yeterli. Bu telefon için yeterli. Burada da masanın üstünde duran şekerlikteki şekerleri çektim. Makro da gayet güzel bir şekilde özellikle oradaki desenleri gayet karoları daha doğrusu güzel bir şekilde verdi. Yine portre çektiğim bir fotoğraf, yine masa üstündeki burada kağıtları çektim. Babs Cafe yazıyor burada ve yazın keyfini ikiye katlı şeklinde burada yer alıyor. Onu da güzel bir şekilde portresini yapabilmiş ve siz fotoğrafı çektikten sonra arka tarafın bulanıklığını da galeri üzerinden de düzenlemesini yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız arka tarafı net şekilde yapıp ön tarafı flu'ya düşürebiliyorsunuz. İstiyorsanız da öndeki objenizi durup arka tarafı flu yapabiliyorsunuz ve bunu da dediğim gibi F değerinde ayarlayabiliyorsunuz. Galeriye girdikten sonra fotoğrafı çekerken değil. Ama dediğim gibi fotoğraflar kısmında makro ve yardımcı kameralar sadece işini yapıyor. Ana kamera burada ana kahraman olarak da karşımızda duruyor. Bunun dışında çektiğim bir bilgisayar vardı. Bilgisayarın R G B'lerini de çok rahat bir şekilde ve ekrandaki renklerin de doygunluğunu da güzel bir şekilde vermeyi başardığını düşünüyorum ben. Sonrasında birkaç tane daha fotoğrafa baktığımda burada oldum ofisin, daha doğrusu stüdyomuzdaki ışıkları çekmiştim. Masanın üstünde duran bir mavi ışık vardı ve çok güzel de burada yansıtmıştı. Çok güzel bir kontrast oluştu aslında ve Vivo'nun da mavi renginde burada yansıtmış olduk. Çiçek fotoğrafında da keza böyle birçok çiçek çektim ve hepsinde de gerçekten gördüğüm renkleri görmeyi başardı. Evet, bir yapay zekası var. Yapay zekası da çok çok kararlı bir şekilde çalışıyor. Bunu da söyleyebilirim. Çiçeğin netliği olsun, renkleri olsun, arka taraftan ayırması olsun, ana kameranın daha doğrusu ayırması olsun. Yani portrede çekmesem bile kendi orijinal doğal bokehini çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Peki gece fotoğraflarında neler yapabiliyor? Yine burada ofisteki, stüdyodaki ışıklar kapalıyken sadece arka taraftan bir ışık vururken şu hemen sağımda bulunan benim burada bir cam fanusun fotoğrafını çektim. Onu da çok güzel bir şekilde çıkarttı ve gece fotoğrafı olarak çektim bunu. Yani gece modunu alıp da çektim. Orada da güzel iş başardığım ve keskinliğin de yüksek bir şekilde verildiğini görüyorum. Peki video kısmında neler yapıyor? Video kısmında aslında eksik gördüğüm noktalardan bir tanesi maksimumda bin seksene otuz videolar çekmeyi başarıyor. Evet, bin seksen altmış olmasını isterdim. dört K beklemiyorum bu arada ama bin seksen altmış olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. En azından bin seksende altmış olması videoların akıcılığı için de önemli olmuş olurdu. Bir de kullandığım Beats kulaklık var. Onu da portre şeklinde elimde tutarken çektim. Hani kendi rengi Beats'in kendi rengi de bu şekilde kırmızı olması, çimleri yeşil bir şekilde olması ve o çimleri de patlatmaması önemliydi. Çünkü güneş de vardı tepede. Evet, çimlere çok fazla güneş vurmasa da genelde bu fotoğraflarda, portre fotoğraflarda H D R kısmını çok başarılı bir şekilde telefonlar yapamıyor. Elimi blurlaması, kulaklık tuttuktan sonra arada kalan boşluğu bile kesintisiz bir şekilde alabilmesi, yani problemsiz bir şekilde alabilmesi önemliydi. Yani ana kamerada gayet güzel işler başarıyor Vivo Y otuz üç S modeli. Peki ön kamerada neler yapıyor? Aslında ona da bakmak lazım. Ön kamerada arka kamera kadar başarılı olduğunu söylemek istiyorum burada. Çünkü ana kameramız burada, daha doğrusu ön kamerada on altı megapiksellik bir kameramız var ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Ön kamerayla da arka kamera netliği kadar fotoğrafların netlik olduğunu görebiliyorum. Netliğin olduğunu daha doğrusu görebiliyorum. Yani yakınlaştığınızda hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Özellikle gündüz çekimlerinde çok net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, V serisindeki V yirmi bir ve V yirmi üç modellerindeki kadar başarılı bir kamerası olduğunu söyleyebilirim ön taraftaki kameranın. Ama portre moduna geçtiğimizde burada biraz ayrımı yapmakta zorlanıyor. Ön taraftaki portrede özellikle çektiğim bir fotoğraf var. Yine bahçede çektiğim bir fotoğraf ve arka tarafındaki çam ağaçlarından beni ayırmada biraz zorlandığını hissedebiliyorum burada. Çünkü kulaklarımdan olsun, saçlarımdan olsun kesmesini çok başarılı bir şekilde yapamamış ve ön tarafta portre moduna geçtiğinizde arka taraftaki gibi bulanıklığı ayarlayamıyorsunuz. Böyle bir problemle karşılaştım. Onu da söyleyebilirim. Ön taraftaki portre modlarında birkaç tane efekt de ekleyebiliyorsunuz. Sadece birkaç tane efekt değil. Bunlarda baktığımızda portreye geçtikten sonra stillerde taze ve film şeklinde burada ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki de güzellik modu da var. Güzellik modu ile birlikte işte parlatma, cilt tonu, beyazlatma, ince yüz, kısa yüz, büyük gözler, ince yanaklar, çene, ince burun vesaire vesaire gibisinden Burada güzellik modunu da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun dışında gece modumuz da var. Gece moduyla çektiğim fotoğraflar hem önde hem de arkada bunu yapabiliyorsunuz. Yani ön tarafta da gece modunu destekliyor. Çektiğim birkaç tane fotoğraf var. Onu da ekleyeceğim zaten. Burada baktığımızda da ön tarafta gece moduyla birlikte de iyi işler başarıyor. Zaten ekran ışığını açtığınızda da bayağı bir ışık yüzünüze vuruyor ve gece moduyla beraber biraz daha deklanşörün süresini uzattıktan sonra daha iyi ışık topluyor ve net fotoğraflar çekmenize de izin veriyor ön taraftaki kamerayla Y otuz üç S modeli. Yine ön tarafta da bin seksene otuz maksimumda videolar çekebiliyorsunuz. En azından ön kamerada değil de arka kamerada burada bin seksen altmışı görmek isterdim ki bu telefonda yakışır diye de düşündüm aslında. Genel itibariyle ana kamerasını, arka tarafta ana kamerasını ve ön tarafta çektiği fotoğrafları da beğendim. Peki bu kadar beğendim, fotoğrafları beğendim, neyini beğenmedim ona geçmek istiyorum. Burada da ses kısmını da beğenmediğimi söyleyebilirim. Alt tarafta bulunan mono hoparlörden ses çıkışını veriyor. Ama sesler boğuk bir şekilde geliyor. Müzik dinlediğinizde, oyun oynadığınızda sesler birbirine karışıyor böyle. Bunu beğenmedim. Yani bir şey izlemek istiyorsam ya izliyorum ama sanki sesler beni memnun etmiyor diye burada ben kendim düşündüm. Bunları da size aktarabilirim. Bu yüzden de ses kısmında ben bir şeyler izleyeceksem eğer burada kulaklığımı takıp en azından üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini kullanarak veya dediğim gibi kablosuz kulaklığımı kullanarak burada telefonda bir şeyler izlerim, bir şeyler dinlerim diye veya oyunlarımı da kulaklık üzerinden de devam ederim diye söylemek istiyorum. O yüzden de ses kısmında bu telefona beklentiniz çok yüksekse burada bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Evet, giriş segmenti bir telefon ama diğer giriş segmentindeki rakiplerine baktığımda kimisinde stereo hoparlör bile varken burada mono hoparlörle beraber biraz daha cılız kalmış Y otuz üç S modeli. Evet, ses konusunda başarılı değil ama bir başarılı daha olduğu nokta var ki o da batarya konusu. Batarya konusunda giriş segmentindeki en iyi telefonlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü içerisinde beş bin miliamperlik bir bataryamız var. on sekiz wattla hızlı bir şekilde şarj oluyor. Yaklaşık olarak bir buçuk saat tabii ki buluyor. Çünkü on sekiz watt artık günümüzde çok hızlı değerler değil. O yüzden bir de beş bin miliamperlik büyük bir bataryayla birlikte çok fazla hızlı bir şekilde dolamıyor. bir buçuk saati buluyor. Yani doksan dakikada yüzde yüz bataryayı doldurabiliyor. yüzde birden yüzde yüze veya yüzde onda taktım sanırım ben. Burada yüzde ondan yüzde yüze bir şekilde bir buçuk saatte dolum yapabiliyorsunuz. Ama ne kadar daha bataryam gider? Ben bu bataryayla ne kadar geçirebilirim? Günümü ne kadar geçirebilirim diye soruyorsanız iki günlük bir batarya ömrü sizlere sunuyor. Gerçekten sunuyor. G seksen işlemcisi evet biraz verimliliği aşağıda kalan bir işlemci ama nasıl bir yazılım varsa Funtouch O S on iki ile beraber ve Android on iki ile o kadar uyumlu çalışıyor ki burada size iki günlük bir batarya ömrü sunabiliyor ki gerçekten de böyle. Kullandığım süre boyunca iki günlük bir batarya ömrünü bana sundu. Bütün işlerimi burada yaptım. Bütün sosyal medyalarımı buradan kontrol ettim ve bütün yazışmalarımı, WhatsApp olsun vesaire aramalarımı bile buradan yaptıktan sonra, yani Y otuz üç S ile beraber yaptıktan sonra da iyi bir batarya ömrünü ikinci günün ortasında yaklaşık olarak akşam üzeri üç buçuk dört civarında burada yüzde yirmi batarya uyarısı verdi. Ben de hemen şarjına taktım ve hızlı bir şekilde dediğim gibi doldu. Zaten bunu kanıtlar nitelikte de P C Mark testini yaptım. Burada da bizlere on sekiz saat otuz bir dakika gibi bir skor verdi. Yani canavar gibi bir batarya var içerisinde. Hatta Y yirmi modelinde bunun daha fazlasını yirmi üç saat gibi bir skor vermişti. Burada da on sekiz saat otuz bir dakika, yani on sekiz saat otuz bir dakika telefon ekranı açık kaldı. Bunu da söyleyeyim. Peki testini nasıl yaptım onu da söyleyeyim. Wi-Fi açık bir şekilde, Bluetooth açık bir şekilde ve parlaklıkta otomatik bir şekilde bıraktım kendisi. Bu şekilde testi gerçekleştirdi. Ertesi gün gelip baktığımda on sekiz saati gördüğümde şaşırdım yani. Vivo'lar bu konuda çok başarılı. Özellikle kameralar konusunda ve batarya konusunda Vivo'ları giriş segmenti ve orta segmentte en iyi marka olarak da gördüğümü ekleyebilirim. Peki ağ bağlantıları kısmında bizlere neler yapıyor? Burada da Wi-Fi beş ile beraber Bluetooth beş sıfırda destekliyor. Yani kablosuz bağlantılarda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Evinizdeki beş gigahertzlik modemlere de çok rahat bir şekilde bağlanabiliyor. Ben de evde bu şekilde kullandım. Kablosuz kulaklığımı da kullandığımda gecikme çok çok az olduğunu da ekleyebilirim. Bir de eklemek istediğim nokta şu var ki burada bir F M radyomuz var. F M radyoyu da kablolu kulaklığınızı taktığınızda aktif oluyor ve anten görevi görüyor. Burada da F M radyoyu kullanabiliyorsunuz ama ben hiçbir şekilde kullanmadım çünkü online servisleri kullanıyoruz artık. Apple Music olsun, Tidal olsun, Deezer olsun veya Spotify olsun, burada bunları kullanıyoruz diye söyleyebilirim. Fiyat kısmına geleceğim son olarak. Fiyat kısmında da dört bin beş yüz liralık bir fiyat etiketimiz var. dört bin beş yüz liraya bence en iyi kameralardan bir tanesi ama ses konusunda aynısını söyleyemeyeceğim ve ekran konusunda da aynısını söyleyemeyeceğim. Rakipleri yok mu? Rakipleri var. Güçlü rakipleri var. Özellikle kendi içerisinde Realme'ye baktığımda burada Realme sekiz modeli var. Realme sekiz modelinin artılarında AMOLED ekran olması var. otuz wattla hızlı bir şekilde şarj olması var ve G doksan beş işlemcisinin olması var. Böyle artılarından sonra ve aynı fiyata bu özellikleri sunması Vivo'nun fiyat performans oranında biraz daha aşağılara çektiğini görüyorum. Ama dediğim gibi beğendiğim noktaları burada yazılımın iyi olması, bataryasının çok çok iyi olması ve hem önde hem de arkada kameraların iyi fotoğraflar çıkartıyor olması diyebilirim. Peki sizler ne düşünüyorsunuz Vivo Y otuz üç S modeli hakkında ve yerli üretim telefonlardan bir tanesi? Tabii ki montajı Türkiye'de yapılıyor. Siz de Vivo Y otuz üç S modeli hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şu sol, şurada benim sol tarafımda oluyor aslında, sizin de sağınızda oluyor. Orada bir abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.